Dede. Dede lazım İşkodra'ya gidem. Yeni muallim bulam. Dede. Gidelim mi muhtar efendi?
Gidelim Alex. Alex, niçin arıyorsun buradan? Çocuklar çok seviyor seni.
Ben de onları seveyim muhtar. Ama lazım giden bir sıçana.
Alex, niçin gidiyorsun bir sıçana?
Evlenim.
Öyle mi?
Öyle.
Hayırlısı olsun. Demek buldun kendine göre bir Hristiyan kızı.
Ben Zarife ile evleneyim muhtar.
Ne?
Yürü muhtar, geç kalız.
Muallim bulabileceğimi sanmam. Ama yine de gerekli yerlere yazacağım. Artık Allah bilir ne kadar süreceğini.
Alex muallimi bulmamız 10 sene sürdüydü kaymakam efendi.
Öyle. Bak Alex Efendi. Niçin bırakıyorsun muallimliği onu bilemem. Ama hiç iyi etmiyorsun bu çocukları yüzüstü bırakmakla, onu biliyorum.
Mecburum gidem kaymakam bey. Ama talebelerime söz verdim. Yeni muallim gelmeden hiçbir yere ayrılmayacağım. Sizden ricam tez elden yeni muallimi bulalım.
Anlıyorum.
Neredesin be Alex? Bir an önce gel artık.
Güzel çiçek bir hadi. Alex abim gelsin alsın.
Dede. Uyudun mu?
Deden için yapıyorsun bana böyle be? Hı? Bilirsin ki hiç istememeyeceğim seni. Gittim kaymakamlığa. Dediler ki yok imiş, başkasını yollasınlar benim yerime. Ne yapayım? Ama bulacağım. Lazımsa yarın gideceğim Üsküp kaymakamlığına soracağım. Bulacağım dedi, sen merak etme. Tamam mı? Haydi sana iyi geceler.